Günümüzün dünya konjonktürü, birden fazla alanda uzmanlaşmanın kaçınılmaz olduğunu vurguluyor. Hızla gelişen, büyüyen ve değişen, bilginin ön planda olmasının önemi giderek artan çağımızda, insanların birden çok alanda uzman donanıma sahip olma gerekliliği neredeyse şart hale gelmiştir. Eğitimlerimiz güncel, bilimsel verilerin ışığında donanımlı, zengin içeriğe sahiptir. Katılımcıların kolay anlamasını sağlayacak şekilde hazırlanmıştır. İlgili alanda eğitim alan katılımcılar, aldıkları eğitim ile ilgili bütün gerekli bilgileri elde etmelerinin yanı sıra, sahip oldukları donanımı hem uygulayabilme ve bunları rahatlıkla kullanabilme seviyesine geleceklerdir. Eğitim tamamlandıktan sonra katılımcılar sınava tabi tutulacaklardır. Sınavda en az 70 puanı aldıkları takdirde sertifika almaya hak kazanacaklardır. Sınavı geçemeyen, haftalık belirlenen diğer sınav tarihinde tekrar sınav olma hakkına sahip olacaklardır. Sertifikalarımız ISO 14001 Çevre Yönetim Sistemi, ISO 21001 Eğitim Öğretim Kuruluşları Yönetim Sistemi ve ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi standartlarında onaylı olup, alacağınız sertifika sayesinde planladığınız kariyer alanlarında sizi bir adım öne çıkaracaktır. Edindiğiniz sertifikalar ile bir ömür boyu dilediğiniz zamanda ilgili alanda faaliyet gösteren kuruluşlarda ve veya kendi alanınızda kullanacağınız belgeye sahip olmuş olacaksınız. Yetkinliklerinizi arttırın, bilgi okyanusunda kendi havuzunuzu oluşturun ve çağı yakalayın.